Evet, mübarek Ramazan bayramına sadece bir gün kaldı. Siz bu videoyu izlerken artık Arife, yarın Arife ve ertesi günde bayram ve klasikleşmiş bir e, özel haberle karşınızdayız. Her bayramda, her yılbaşında kalitenin adı Efendi Kuruyemiş'le muhakkak çekiyoruz. E, hem de fiyatları, güncel fiyatları da, kuru yemiş fiyatlarını, lokum fiyatlarını, e, bütün fiyatları da sevgili Halil Aydı'dan e, mümkün olduğu kadar güncel bir şekilde fiyatları da alıp sizlerle paylaşıyoruz. Ramazan bayramı tabii ki her sene olduğu gibi, her bayramda olduğu gibi e, işte kuru yemişiyle, tatlısıyla, lokumuyla, baklavasıyla tabii ki e, bu ailelerin bir araya gelmesiyle de e, gerçek manada anlam kazanıyor. E, ve şimdi geçiyoruz Halil Aydın'ın yanına. Bakalım bu sene özellikle ekonominin bu de seviyede olmasına bağlı olarak da bakalım fiyatlar ne alemde e, ve detaylar, ürünler hakkında da biraz bilgi alıyoruz. Halil Aydın'ın yanına geçiyoruz efendim. Evet, hava güzel olunca attık kendimizi dışarı. Bu bayramda biraz farklı oldu. Hep kapının önünde yapıyorduk ya da içeride yapıyorduk. Biraz daha dışarı attık kendimizi. Bu arada anons çekerken tabii ki en önemli ürünlerden biri Ramazan şekeri.
Evet.
Şekerini unuttum anonsta. Ee, Halil Bey, çok çok teşekkür ederim. Her bayramda üşenmeden e, bize anlatıyorsun hem bu ekonomide fiyatları hem ürünleri, tazelikleri. Çok çok teşekkür ederim gene bizleri ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim. Gemlik'in e, en kaliteli markası Efendi Kuruyemiş'ten e, bütün halkımıza kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Her sene olduğu gibi bu sene de çok geniş ürün yelpazemizde e, özellikle şeker ve çikolata çeşitlerinde e, çok güzel hazırlandık. Çok çeşitlerimiz var. Özellikle bu sene olmayan mesela e, drajeli lokumları getirdik yeni ürün olarak. Hediyelik kutu çeşitlerimiz var. Draje çikolatalarımız var. Bu sene e, gerçekten e, bayağı bir kalabalık bir ürün yelpazesinde müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz hepsini.
Zaten Efendi Kuruyemiş üstüne koya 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 gidiyor. Ürün gamında hiçbir sıkıntı yok. Ben de demin gezdim içeriği. Ama tabii benim için önemli olan ve tabii izleyiciler için önemli olan da tabii biraz ekonomik tarafı. Her şeye zam geldiği gibi tabii ürünlere de biraz zam geldi ama e, nedir şu anda fiyatların güncel durumu?
Şöyle diyeyim ben, e, bu sene biz her e, bütçeye uygun fiyatlar olarak ürünler getirdik. Yani ortalama çikolata çeşitleri doksan civarında fiyatları. Bir üst kaliteye çıktığımız zaman iki yüz lira civarında, iki yüz otuz lira civarında çikolatalarımız var. Şekerlerimiz de işte yetmiş liradan başlıyor. yüz yirmi lira, yüz otuz liraya kadar da şeker çeşitlerimiz var. Bu sene gerçekten fiyatları uygun tuttuk. Ee, inşallah müşterilerimiz bugün ve yarın bizleri e, tercih ederlerse daha geniş çeşitlerimizi görürler. Fiyatlarımız da gerçekten bu sene uygun.
Aynen, her keseye uygun ürün var diyebiliriz.
Herkes.
Evet, Halil Aydın'ın Ramazan mesajını almadan önce e, önceki günde baklava imalatını çektim. Oradan biraz kopardım izleyiciler için. Evet. Şimdi bu bayrama da özel e, bakalım Halil, Ay, Halil Aydın'dan bakalım ne koparacağız. E, Halil Bey, Kios T V'den izledim geldim diyenlere bir ufak indirim rica ediyorum.
Ee, siz Kios T V izleyip gelenler arkadaşlarımıza, müşterilerimize yüzde on indirim yapacağız.
Direkt kasada yüzde on indirim yapıyor sevgili Halil Aydı. Vallahi çok seviniyorum harbiden.
Eyvallah.
Böyle indirim kaptığım zaman çok seviniyorum.
Eyvallah.
Yapmanız gereken sadece Efendi Kuru Yemiş'e gelip alışverişinizi yapıp kasada ben Kios T V'de izledim sizin haberinizi, Halil Aydı'yı izledim demeniz yeterli.
Aynen.
Hemen yüzde on indiriminizi kapıyorsunuz. Hadi bakalım Ramazan mesajını da alalım.
Ee, inşallah bu bayramda e, bütün halkımızın e, sağlık, mutluluk içerisinde geçirmesini diliyorum. Kazasız belasız e, inşallah daha güzel günler e, bizleri bekliyor diyorum. Herkesin buradan bayramını kutluyorum.
Eyvallah, çok çok teşekkür ederiz biz de Halil Aydı'ya. Herhalde benim de artık son bayram mesajım olur bu özel haberle. Ee, hepinizin eksikti bu bayram biraz. Ee, hikayeler eksikti. Allah e, ölenlere rahmet, kalanlara da başsağlığı, kalanlara da sabır diliyoruz. Ee, inşallah Allah bir daha böyle afetler yaşatmasın. Bayram tadı, ağzımızın tadı kaçmasın. Bir başka bayramda, bir başka programda, bir başka anonsta yine sizlerle olana dek hoşça kalın efendim. Hayırlı bayramlar diliyoruz.